Yüksek mühendis mimar, restorasyon uzmanı, mimarlık tarihçisi. Türkiye'de kültür mirasının korunmasına yıllarını vermiş değerli insan Zeynep Ahunbay. Belgelemiş, onarmış, öğretmiş, savunmuş, yılmamış, gönlünü vermiş, yazmış, çizmiş. Hiç ama hiç durmamış. Bizim gördüklerimizi gelecek kuşaklar da görsün diye hayatını işine adamış. Çocukluğunda da bugün gibi çok çalışkan, çok yönlüymüş.
Annem ve babam Ünyeli, babam hakimdi. Onun için Anadolu'nun çeşitli yerlerinde dolaşıyor. Ve annem ilk çocuğum olduğum için beni doğurmak üzere Ünye'ye gidiyor. Dolayısıyla Ünye'de doğuyorum. Ama işte ilkokula Zara'da başladım. Sonra Giresun'da devam ettim. Oradan Samsun'a tayin oldu babam. Samsun'da ortaokulu bitirdim. Ortaokulu bitirince de beni Arnavutköy Kız Koleji'ne göndermek istiyorlardı. Ben Arnavutköy'ü kazandım ve yatılı olarak başladım.
Zeynep derslerine çok ciddi çalışan ve her zaman yaptığı işi kendine adayarak yapan bir insandı. Çok ciddidir. Matematik, fizikte falan çok çok iyiydi. Biz hep onun başına dikilir. Zeynep şu problem nasıl çözülecek, bize yardım etsene <laughs> derdik. Her zaman çok yardımsever, çok iyi kalpli bir insandır.
Ablamı nereye yollarsanız birinci olarak gelirdi eğitim konusunda ve e, müthiş bir e, ufku vardı. Ablam e, Latince derse de giderdi, folklora da giderdi. Hep kendini geliştirecek şey yapardı. İşte İtalyanca kursa giderdi. İtalyanca kursta birinci olurdu, burs kazanırdı, Roma'ya giderdi.
E, biz beş kardeşiz. Dört tane e, ablam var ama Zeynep Ahunbay en büyük ablam ve tüm ailede herkes ona abla der. Yani diğerlerine ismiyle hitap ederiz ama e, Zeynep Ahunbay herkes tarafından abla lakabıyla anılır.
Karakter olarak e, sakin bir insandır. E, hislerini çok çabuk belli etmez. Ama derin hisleri olduğunu gayet iyi biliyorum.
Babası en kutsal mesleğin doktorluk olduğuna inanırdı. Kızının da doktor olmasını istiyordu. Zeynep mimarlığı kafasına koyunca o zaman bilim insanı ol, akademisyen ol demişti. bin dokuz yüz yetmişte İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden yüksek mühendis mimar olarak mezun oldu.
E, mimarlığın e, üçüncü sınıftayken de bir seçme ders e, aldım. Profesör Doğan Kuban'dan restorasyonla ilgili. E, o şekilde de restorasyon e, konusuna ilgi duydum ve bitirdiğim zaman Mimarlık Fakültesine Doğan Bey'e gittim. Ben bu konuda çalışmak istiyorum dedim. Böylece ilk e, restorasyon asistanı oldum Doğan Bey'in. E, önce mimarlık tarihi doktorası yapmamı istedi. Doktoradan sonra da restorasyon alanında uzmanlaşmak için İngiltere'ye gittim. Orada yüksek lisans programına katıldım. Ondan sonra da hep restorasyonla ilgili projeler ve derslerle meşgul oldum.
İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde kültür mirasına duyarlı öğrenciler yetiştirmeye devam ederken, Edirne'den Mardin'e kadar Türkiye'nin pek çok kazı alanında bulunduğu, saygın bilim insanlarıyla birlikte koruma ve kurtarma çalışmalarını sürdürdü. Side Apollon Tapınağı restorasyonu, Atatürk Barajı'nın suları altında kalan Samsat Höyük kazısı belgelemesi, İstanbul Karasurları'nın ve hendeklerinin düzenlenmesi. Bunlar bin dokuz yüz seksen yedi yılına kadar yürüttüğü projelerden bazıları. İstanbul Tarihi Yarımadası, Beyoğlu ve Tersane Bölgesi, kurul üyesi Zeynep Hanım'ın ısrarlı çalışmaları sayesinde sit alanı ilan edildi.
Bana tutku nedir diye sorarsanız kültürel varlığın korunmasında Zeynep Hanım onun bir şeyidir, sembolüdür. Hakikaten o koruma şeyinde, sahasında, bizim aramızda o bir semboldür.
Zeynep Hanım hem e, akademik çalışmalarda hem öğretim üyesi olarak öğretici çalışmalarda gerçekten e, çok e, başarılıydı. Uluslararası kabul edilmiş ilkeleri e, yansıtırdı. Ama bunu çok büyük bir nezaketle, yılmadan e, anlatmaya çalışırdı. Bence hep doğruları ama çok güzel bir üslupla söylerdi.
Zeynep Hoca'dan eğitim almak şu anlamda çok güzeldir. Kendisiyle birlikte çalışırken hem koruma kuramıyla ilgili bilgi sahibi olursunuz, hem de hayatın diğer alanlarıyla ilgili Çok önemli bir rol model vardır önünüzde. Çünkü sadece kuramsal açıdan yaklaşmaz korumaya. Yaptığı bütün uygulamalarda, şantiyelerde kendisini sadece izlemeniz bile aslında bir anlamda bugün koruma kuramı olarak öğrendiğimiz her şeyin birebir hayata geçmiş hali gibidir.
Şantiyede her işe kendi girişir. <laughs> Yani öyle bir yapıya sahip. E, aman yapma denen şeylerde bile hemen kendisi girişir ve yapmaya kalkar.
Zeynep Hoca e, yani kendine o kadar has bir karakteri var ki e, çalışkanlığıyla, e, mesleki etiğiyle, duruşuyla, e, bağımsız karakteriyle e, yani çok e, o olmak zor.
Evet, geçenlerde bir öğren, yani eski öğrencim şimdi öğretim üyesi, bir şey için konuşuyorduk. Dedi ki Zeynep Hanım bizi zorluklara <laughs> alıştırdı dedi. Onun için yani Türkiye'de çeşitli zorluklara göğüs germek, onları aşmak için çalışmak gerekiyor. Yani gençlere de hep çalışın, zorluklardan şikayet etmeyin diye söyleyebilirim.
Taşkışla, Uzun Kemer, Bursa Yeşil Türbe, Diyarbakır Ulu Cami, Cumalı Kızık, Dünya Mirası Ayasofya ve Zeyrek Camii restorasyonları, Hasankeyf ve daha niceleri. Zeynep Ahunbay, kültür varlıklarının yok olmaması için çok çalıştı, çok çabaladı. Bosna Savaşı'nın ardından dört yıl boyunca gönüllü olarak İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencileriyle birlikte Mostar'da kentsel rehabilitasyon çalışmalarını yürüttü.
Yani kültür mirası dediğimiz zaman insanlığın mirasından söz ediyoruz. Yani bu insan Hindistan'da olabilir, Peru'da olabilir veya Kuzey Kutbu'nda olabilir ama hepsi insanlıktan bir izdir. Kültür mirası çok güzel bir şey. Yani ona ilişkin çalışma yapmak da hem bir onur hem bir zevk. Mesleğimi severek yaptım yani. Gerçi çok <laughs> zorluklar da yaşandı ama yani kayıplar olması tabii üzücü. Birçok anıt savaşta yıkılıyor. Onları ayağa kaldırdığınız zaman aynı olmuyor. Koruma tabii ki hem insanlara karşı hem doğaya karşı, yani çatışmalar şu anda da bütün dünyada devam ediyor. Yani Halep Kalesi'nin kapısının yıkıldığını görmek, Çok sarsmıştı beni. Onun gibi birçok başka önemli anıt birdenbire yani işte IŞİD veya başka bir terör kuruluşu tarafından parçalanıyor. Yani hiçbir insani duygu yok. Bu işte koruma alanına başladığım zaman bana Doğan Bey demişti ki yani çok da hassassın, <laughs> zor bir meslek demişti. Ama yani çalışmaktan da zevk aldım ve bunun ısrarla yapılması gerektiğini düşündüğüm için de emeklerimin boşa gittiğini düşünmüyorum.
Üzülmek için bir neden yokmuş gibi gözüküyor ama meslek icabı. Anıtlar artık bizim yavrularımız, onlara <laughs> yanlış bir dokuntu olunca onların acısı bize de dokunuyor. Zeynep bunu da çok belirtir, kolayca belirtir. Bir de kim yardım isterse koruma bakımından, neresi, Türkiye'nin neresi veya dünyanın neresi olursa olsun Zeynep kesinlikle hayır demesini bilmez. Siz hani bazı arkadaşlarınız vardır da bazı, onlardan bir kısmı size armağandır. Yani işte Zeynep Hanım da arkadaş olarak bana armağandır. Yani öyle bir şeyi vardır. Takdirle de kendisini karşılarım, severim de. Bir de ailesel gibi bir ilişki diyeceğim. Çok sevdiğim bir arkadaşımla da evlendi. Metin Ahunbay'la.
Hem Zeynep Hanım için hem Metin Bey için bu alan, yani kültür varlıklarının korunması alanı bir kutsal misyon gibi bir şey. Yani bir sosyal sorumluluk gibi bir şey.
Öğrenme ve öğretme aşkı, prensipleri, güçlü kişiliği. Zeynep Hanım, geçmişten gelen güzelliklerin üzerine titremeye, fikirleriyle ufkumuzu açmaya devam ediyor.
Şu anda bir kitap yazıyorum. Koruma Teknik ve Yöntemleri diye yüksek lisansta verdiğim bir ders vardı. Onu emekli olunca yazmak istiyordum ama eşimin hastalığı, başka şeyler girdi. Şimdi onun üzerinde çalışıyorum. Onun dışında Ayasofya ile ilgileniyorum. Mahmut Paşa Camii'nde danışmanlığım var. Gevher Sultan Camii. Daha önce bir medrese vardı. Siyavuş Paşa Medresesi. yüz senedir terk edilmiş bir medreseydi. iki bin onda temizlendi. Şimdi restorasyonu tamamlandı. Yani çeşitli konularla bu şekilde danışman olarak veya yayın dolayısıyla ilgileniyorum.
Türkiye'de özellikle içinde bulunduğumuz ortam giderek kültür varlıklarının korunması konusunu bir mücadele alanı haline getirdi. Yani sadece teknik olarak donanımlı olmak yetmiyor. Aynı zamanda kültür varlıklarının korunmasını sağlamak için bir mücadele insanı olmak da gerekiyor.
E, aslında bu yönüyle Zeynep Hanım'a e, Vehbi Koç ödülünün verilmesi e, beni yalnız sevindirmekle kalmadı, şunu da düşündürttü. Yani bu ödül yalnız Zeynep Hanım'a verilmedi aslında. E, bu ödül e, kültür varlıklarının korunması alanında mücadele eden, çalışan e, herkese verilmiş oldu. Onlara da bir cesaret vermiş oldu. E, bu yönüyle e, çok önemsiyorum bu ödülü.
Çok teşekkür ediyorum. Vehbi Koç gibi bütün dünyanın tanıdığı çok çalışkan, verimli bir insanın adına düzenlenmiş bir ödülün bana layık görülmesi onurlandırıcı.
Profesör Doktor Zeynep Ahunbay, Vehbi Koç Vakfı olarak bu yıl kültür alanında size ödül vermekten büyük mutluluk duyuyoruz. Ülkemize ve tüm insanlığa yaptığınız katkılardan dolayı size tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.